Arkadaşlar bugün Türkiye'nin Akdeniz eserimize üçüncü bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar önceki bölümü hatırlarsanız ki Irak ve Yunanistan almıştık. Sonra videoyu bitirmiştik. Bir de ekonomik yatırımlar yapmıştık. Bir planımızda Azerbaycan'la ilişki geliştirip onu Kafkasların sahibine yakın bir şey yapmaya çalışmaktı. Bir de Rusya ile ekonomik kontrol edelim, tamamdır arkadaşlar. Avrupa'ya da giriş yapmıştık geçen bölüm. yirmi sekiz binlik bir ordumuz kalmıştı. Şimdi benim amacım şu. Bulgaristan, Makedonya, Arnavutluk, Kosova, Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek ve Hırvatistan'ın bir de Slovenya'nın hepsini aynı anda savaş ilan etmek şu an benim amacım. Bunun ekonomisi toplamda yok. Öyle yapamayız arkadaşlar. Bulgar, Makedon, Arnavut, Kosova bir de bir tek bunlar savaş ediyor. O yüzden hemen Ankara çevresinde birazcık ordu basım işlemi yapalım. Bizim topraklarda maşallah bayağı bir ordu fışkırıyor bile. Sıksak ordu çıkıyor yani. Bizim topraklardan ordu bassak zaten hayvani bir ordu çıkar herhalde. Biliyor musun? Çank ha, şey bitmiş. Hemen Çankırı'dan da ordumuzu basalım. Hemen atladım. Çankırı'dan da ordumuzu basabiliriz artık. Bir dakika arkadaşlar, hemen şuradan açıyorum. Arkadaşlar şu anda arkada açık olan bütün uygulamaları kapattım. Sadece ekran kaydedici ve Age of History açık. Bundan sonra kasarsa da daha yapacak bir şeyim yok. Şimdiden özür dilerim. Bütün orduları hemen Ankara'da topladım. Bakalım acaba sınırı hızlatacak mı? Diğerine göre yani çok bir fark yok ama sanki diğerine göre daha hızlı gibi. Kaç sınırımız var bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her sınırda on binlik ordu dizelim biz. Sadece son sınıra biraz daha fazla ordu düşüyor. Ondan da bir şey olmaz. Fazla ordudan hiçbir zaman zarar gelmez. Sadece birazcık gerilimimizi düşürür. O da birazcık zarar ama olsun. Bir şey olmaz. Tamamdır. Arnavutluk sınırlarına da ordumuzu gönderdik. Hemen ordular sınırlara yerleşsinler. Ve savaşlara başlayalım. bir, iki, üç, dört. Aynı anda beş ülke savaşı ilan edeceğiz arkadaşlar. Balkanlarda da hemen hegemonyamızı sağlamak istiyorum. Çünkü buralar önemli yerler. Bir de şurada Irak'ı aldık ya. Irak'ı almamız sayesinde artık sadece hatta artık hiçbir ülkenin Arap Yarımadası'nda sınırı yok. Yani oradan ben şu ülkeleri falan diye korkmamıza hiç gerek yok.
Makedonya savaşımızı ilan ettim. Bulgaristan'a savaşımızı ilan ettim. Arnavutluğa savaşı ilan ettim. Kosova'ya savaşı ilan ettim. Karadağ'da savaşı ilan ettim. Hemen saldıracağız. Hiç saldıracağım. Hiç beklemeyeceğiz. Çünkü beklememiz bize zarar yani. Beklemeye bile gerek yok şu an bu böyle ezik devletler için. Boş yere prestijimiz düşer. Bu arada turları öncekine göre biraz daha hızlı atladı. Maşallah. Oo, iki bin oldu. Saldırdı. Oraya bir destek yolluyorum hemen. Çünkü burada Karadağ'ın baş, Kosova'nın başkentini alamayabiliriz yoksa. Uf, üç bin iki yüzlük ordu kalmış şurada. on binlik orduya girmedik mi oğlum biz oraya? Ne ara o kadar kaldı? Neyse sıkıntı yok. Her halükarda bunların içinden geçeceğiz. Hiç kimse bu ülkelerin içinden geçmemize engel olamaz. Bak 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 bak. Bir de şurada iki yüz otuz dörtlük ordu çıkarmış lan. Nerede oldu? Yok ettim bütün ülkesini, yok artık. beş ülkeyle daha barış antlaşmamızı imzalayabiliriz arkadaşlar. Ama şu an dış dünyanın bizim bayağı bir dikkatini çektik bu arada. Şimdi her an bize karşı bir koalisyon kurulabilir. O yüzden hazırlıklı olmalıyız her şeye karşı ve bu koalisyon Avrupa'dan gelirse birazcık sıkıntı olabilir. Çünkü Avrupa'da çok fazla ülke var. Bize sınır olan bir, iki, üç, dört tane ülke var Avrupa'da bize sınır olan. Eğer ki hepsi birlikte bize savaşan derlerse nane yeriz. Hepsini birlikte savunmamız imkansız gibi bir şey yani. Şu anki ordulara güvenmeyelim. Ama şuradan doğudan gelirse kim yapabilir? İran. O da İran şöyle şuralara kadar falan ilerler. Sonra biz hallederiz onu. Suudi Arabistan hiç ilerleyemez belki de. O da bir iki tane toprak alır. Mısır da biraz sıkıntı çıkarabilir. O kadar, yoksa hiçbir ülke bize sıkıntı çıkaramaz. Hemen bütün orduları da başkent Ankara'ya yolluyorum. Gayet güzel. Ve son orduyu da Ankara'ya yolladığımıza göre turumuzu atlayabiliriz. Bir de şuradan bir ekonomik yatırım başlatıyorum hemen. Ekonomiye çok önemli. Hatta ekonomi boşver. Ekonomi de önemli de araştırma araştırmada yüzde altmış, altmış sekiz teknoloji ne ya? Dalga geçer gibi. Yalnız bu kadar topla biz nasıl üreteceğiz ya? Daha Yunanistan'ınkini başlatmamışız. Hemen başlatalım o zaman hepsini bir de. Güzel. Şu ordularımızın hepsi bir denize çıksa rahatlayacağız. Öyle tam direkt başlatabileceğiz öyle. Tamamdır, hepsi denize çıktığına göre başlatabiliriz. Gayet güzel. Şu seksen beşleri de birazcık yukarı çıkaralım. Tamamdır. Bu kadar yeter mi? Yetmez. Şunu da tamamdır, bu kadar yeter. Çünkü gerçekten zor olacak bunun okuması. Turları atlayalım, ekonomik yatırımlarımız devam etsin. Pardon, teknoloji. Şuradan bir teknoloji haritasını hemen açıyorum. Dünyada yetmiş sıfır nokta yetmiş bir ile bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci ülke şu anda. seksen dörtte Amerika birinci, yetmiş dokuzda Almanya'nı takip ediyor. Bir de yetmiş dokuzda Çin takip ediyor. Şimdi bizim geçmemiz gereken ülke Birleşik Krallık. Aramızda sadece sıfır nokta üçlük bir teknoloji farkı var. Onu da hemen hallederiz. sıfır nokta ikiye düştü zaten.
Yalnız şu an teknolojimiz birazcık yavaş ilerliyor. Gerçi yo, iyi, Birleşik Krallığı yakaladık zaten. Bundan sonraki hedefimiz Japonya olacak. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bakayım videomuz kaç dakika olmuş. Gelirse. Gelmiyor ki. altı dakika olmuş. İyi, tamam. Daha devam ederiz. En kötü Sırbistan'ı almamız lazım bizim. Ben Sırbistan'a şu an buranın en güçlü ülkesi ya Sırbistan ya da Hırvatistan. Emin değilim ama Sırbistan olabilir belki. Hemen paramız biriksin. O arada biz de Sırbistan sınırlarımıza, sınırlarını ordumuzu dizelim hemen. bir, iki, üç, dört, beş. Her sınırlara sekiz binlik ordular gayet yeter, daha fazla. Bütün ordularımızı hemen yönlendirelim. on iki binlik orduyu da var. Buranı bilmiyorum, varsa mı bir şey işte, neyse boş yerine. elli üç binlik ekonomisi olan adama kırk dört bin iki yüz yirmi kişilik orduyla giriyoruz yani. Adil olmayacak bu ama bu savaşta her şey mübahtır yani. Bütün ordularımız sınırlara yerleşirse artık. Son ordumuz da sınırlara yerleşti. Ve savaşımızı ilan ediyorum. Zaten bize çok kötü ilişkiler besliyorlarmış yani. Bize bildiğin adamlar düşman. Küçük bir kıvılcım bekliyorlar resmen. O kıvılcım da geldi artık. Sen kimsin lan bize düşmanlık taslıyorsun? Sen kimsin yani? Bilmiyor musun bizim gelip senin içinden geçebileceğimizi? Bak bak başkentine yaklaştıkça bu arada harbiden güçleri, güçleri biraz daha arttı. Ben bu, bu toprağa bütün ordumla geleceğim. Bir de saldırıyor ya. Neyse şununla da hemen barış antlaşmamızı imzalarım. <clears throat> Çok iyi. Balkanlarda gayet güzel bir gelişme kaydettik. Bu otuz binlik ordumuzu da hemen başkent Ankara'ya yolluyorum ve asimilasyonları da hemen hiç geciktirmeden başlatıyorum. Ordu da oradan gitsin, diğer kalan asimilasyonları da başlatacağım yani. Merak etmeyin. Ve tamamdır, başlattım bütün asimilasyonları. Şu anlık güzel ilerliyoruz ama çok fazla geride kalan asimilasyon var ya. Çok var. Bunları keşke engel olabilsek ya. Şimdi paramız dört yüz bin olduğu anda hemen teknolojik yatırımları başlatacağım. Ve hatta şöyle tamamdır. Paramız dört yüz bin aştığına göre teknolojik yatırımlarımızı hemen başlatabiliriz. Başlattım. Japonya ve eğer ki sıfır nokta bir daha kazanırsak hem Japonya'da Birleşik Krallığı geçiyoruz ve ikisini de geçtik. Şimdi sırada Çin var. Çin'i geçmemiz lazım ya. İlk üçe girmemiz lazım artık. Çok geride kaldık çünkü. Amerika'ya nazaran daha bir gerideyiz. Amerika'nın şu anda teknolojisi kaç? sıfır seksen altı. Oranımızda ooo dokuz nokta dokuz fark var. Neyse Çin'i geçiyoruz şu anda arkadaşlar. Geçebilirsek artık.
Bakalım video kaç dakika olmuş. Tamam, Çin'i geçtik arkadaşlar. Artık dünyada ilk üçteyiz. Ve video dokuz dakika olduğuna göre sıfır nokta seksen bir olduğunda teknolojimizi hemen video bitiriyorum. Hatta bu teknolojik yatırım bittiği zaman bitireyim. Amerikalarımızdaki farkı da gittikçe kısıyoruz. Bu da bizim için gayet iyi. Uf, Almanya'ya da geçtik be. Var, gerçekten çok iyi. Şu son paramız bitsin, teknolojik yatırımlar bitsin. Hemen videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Siz de yavaştan kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.